Sevgili seyirciler, Business Channel Türk TV ekranlarından merhaba. Konuğumuz Sirius AI Tech AŞ Co-Founder Levent Çuhadar. Hoş geldiniz.
Merhaba, teşekkürler.
Merhaba, bize kendinizden bahseder misiniz?
Şöyle, 40 yaşındayım, 43 yaşındayım. İki çocuk babasıyım. Sirius AI Tech'in kurucu ortağıyım. Geçmiş yıllarda uzun süre uluslararası bir şirkette yönetici olarak tecrübem oldu Türkiye ve Türkiye dışında. Yaklaşık 6 yıldır da kendi işimi yapıyorum, yazılım üzerine. Devam ediyorum.
Çok tebrikler.
Teşekkürler, sağ olun.
Başarılarınızın devamını diliyoruz. Bu konuya ilgi nasıl başladı? Bir kırılma anı yaşadınız mı?
Aslında şöyle, 1996-97 yıllarında lise dönemimde bilgisayar ve elektronik öğrencisiydim. İlk kodu yazdığım günü hala hatırlıyorum. O dönemler tabii teknoloji bu seviyede değildi. İlk tuşa bastığımda onlarca kod sonrası bir çizgi yaratmıştık. Bir stok programının bir çerçevesi. Ve o tuşa bastığımda düz bir çizgi yarattığım gün aslında bu işin heyecanı başladı bende.
Hı.
Ve hala o günü unutmuyorum.
Harika, bir dönüm noktası gibi.
Evet. Aslında hep hayalimdi. Ama sonra bir anda kendimi İktisat Fakültesinde buldum. O dönemler biraz eğitim farklı işliyordu. İktisat Fakültesinden sonra yine kendi ihtisas alanımla ilgili mesleğime devam ettim ama o gün hep aklımdaydı. Sonra da ilk fırsatta kendi işimi yapmak ve yazılıma yönelmeyi tekrar hedef ettim ve başardığımı düşünüyorum.
Ne güzel, tebrikler. Peki firmanızdan verdiğiniz hizmetlerden, çalışmalardan biraz daha detaylı bahseder misiniz?
Şöyle, aslında temel olarak biz Türkiye'de üst düzey firmalara, yani şu an hizmet verdiğimiz aslında hedeflerimiz daha farklı ileri dönemlerde yapay zeka üzerine özel bir asistan yaratıyoruz. Yani ben hep şunu söylüyorum, süper bir personel veriyoruz. 24 saat çalışabilen, uyumayan, her işlemi yapabilen, aynı anda yüzlerce işlem yapabilen, yüzlerce telefon açabilen bir süper personel hediye ediyoruz. Bu süper personele ne yaptırmak istiyorlarsa biz de arka planda bunu ete kemiğe büründürmek diyoruz. Yani tasarımlarla, UI UX design'larla ve şimdi nasıl tarif edeyim, özel kodlamalarla, ML dediğimiz machine learning'lerle o göreve ait gereksinimleri de AI'ya öğretiyoruz ve günün sonunda o holdingin, o şirketin yapay zeka üzerine süper bir personel oluyor ve görevlendiriyor.
Büyük avantaj gerçekten.
Evet, harika.
Artık hayatımızın bir parçası haline geldi.
Evet.
Hem özel hayat hem iş yaşamı Vazgeçilmez bir hal aldı AI.
Kesinlikle ben evde çocuğumun ödevlerinde de kullanıyorum. Ama kendi modelimiz olduğu için soru çözmeye yönelik değil de öğrencinin çalışmasına yönelik modellemeler yaptım.
O önemli. Öğreten değil mi aynı zamanda?
Evet, öğreten, yani sorunun cevabını değil, nasıl çözmesi gerektiğini kesinlikle.
Çok önemli. O yolu öğrensin çocuk.
Aslında tam olarak yaptığımız iş bu. Yani mevcut sistemlerden farkımız bu. Biz yönlendirebiliyoruz ve şunu diyebiliyoruz AI'ya: Lütfen bu sorunun cevabını verme. Bu şekilde tasarlan, bu şekilde devam et ve soruyu çözmesine yardımcı ol.
Çok güzel.
Sorunun çözümünü verme.
Evet. Doğru soruyu sormak da çok önemli değil mi yapay zekaya?
Kesinlikle. Aslında işte ilerleyen dönemlerde de en çok açık bu olacak. Yani insanlar AI'yi kullanmayı öğrenmeyi bilmeliler. Google gibi yani bir search yapmak değil, yazarak değil de doğru noktaya gitmek. Bununla ilgili de modeller var aslında.
Kesinlikle.
Yine öyle sorular soruyorsunuz ki aslında bizim arka planda yaptığımız da bu. Kendi dil modelimiz firmayı tanıyarak gelen soruyu ne olabileceğini düşünüyor. Aslında ne iş yapıyorsunuz diye bir soru geldiğinde firmayı düşünüp firmanın yaptığı işi söylüyor. Yine bizim diğer rakiplerimizden ya da işimizin mutfağındaki sırlarından biri de bu. Yaptığımız modelleme doğru soruyu algılamasına yardımcı oluyor.
Ne güzel. Peki sizin önde gelen kişisel ve mesleki özellikleriniz nelerdir?
Aslında bu işi yapmak için bir kere hayal kurmayı iyi bilmek lazım. Hep hayallerim vardı ama hayaller yani hedeflenebilir, ölçülebilir düzeyde olması gerekiyordu. Aslında günümüz döneminde ölçülebilmesi de mümkün değil. Çok farklı hayaller kurmaya başladık. Yaratıcı, kreatif olmak lazım. Yani durmadan düşünmek lazım ve sorunları aşmak lazım. Yani ben kendi çalışanlarıma da hep bu tavsiyede bulunurum. Yani bir soru varsa çözemiyorsan devam et. Sonra çözersin. Ya da çözmenin yolları da basit, ona odaklan. Bilmiyorum, genel olarak böyle tanımlayabilirim yani kendimi.
Harika. Siz de belirttiniz, Einstein'ın söylediği güzel bir söz var. Bilgiye ulaşabilirsiniz.
Evet, kesinlikle.
Önemli olan yaratıcılık. Değil mi? Yaratıcılığımızı geliştireceğiz. Nasıl geliştirebiliriz?
Kesinlikle. Kesinlikle.
Değil mi? Bu da tabii donanım sahibi olmakla ilgili birçok şeyden beslenmemiz lazım.
Kesinlikle.
Dünyayı takip etmemiz lazım. Trendleri bilmemiz lazım.
Aslında yine çok güzel bir <laughs> noktaya değindiniz. Lise döneminden sonra bu işi yapmak isteseydim bence bu noktalara gelemezdim. Az önce bahsettiğim gibi uluslararası bir şirkette yurt içi ve yurt dışı özellikle birçok ülkede görevde bulundum. Dünyayı görmek yaratıcılığı çok daha fazla açıyor ve bu bilgi birikimini tekniğe döktüğünüz zaman bir şeyler elde edebiliyorsunuz.
Vizyoner bir insan oluyorsunuz.
Değil mi?
Yani öyle diyelim şimdi.
O güzel bir şey yani, çünkü dünyayı takip etmek, uluslararası projelerde yer almak.
<laughs> Kesinlikle, kesinlikle. Kesinlikle. Yani ihtiyaç sadece çevrenin değil, dünyanın ihtiyacı. İnsanlığı tanımlamak lazım ve bir tek biz yaşamıyoruz burada. Ve yaptığımız işte de şu an birçok yurt dışında projeler yürütüyoruz farklı ülkelerde.
Ne güzel, şahane. Daha da artsın. Bizi böyle gururlandırmaya devam edin.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Peki geleceğe dair firmanızın ve sizin vizyonunuzdan, hedefinizden bahseder misiniz?
Aslında yine bir önceki cümlede kullandınız. Yani sohbet güzel gidiyor. Bana yardımcı oluyorsunuz.
Teşekkürler.
Evet, biz de gururlanmak istiyoruz. Ülkemizi ve kendimizi de gururlandırmak istiyoruz. Rakipleri düşündüğümüzde rakip yani diyebilir miyim bilmiyorum ama dünyanın en büyükleri. Kendi sektörümüzde çok birebir aynı işi yapan bir rakibimiz yok. Herkes bir kanala fokuslanmış, odaklanmış. Biz de bu dünyada bu rakiplerimizin arasında, çok büyük rakiplerimizin arasında yer almak istiyoruz. Bilinmek istiyoruz, bilinir olmak istiyoruz ve Türkiye'den çıkmak istiyoruz aslında. Yani bizler de bir şeyler yapabiliyoruz demek istiyorum.
Şahane. Çok güzel bir hedef bu. En kısa zamanda ulaşmanızı diliyorum.
Çok teşekkürler.
Levent Bey, sizinle sohbet çok keyifliydi.
Çok teşekkürler.
Fakat programın sonuna yaklaştık. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız veya tavsiyeniz var mı? Ürünleriniz hakkında biraz daha detaylı bilgi verir misiniz?
Şöyle, Seferi isminde bir lojistik takip sistemimiz var. Aslında az önce bahsettiğim gibi sektöre özel bir AI tasarladık. Bu AI modeli sizin için bir lojistik şirketinin tüm süreçlerini yönetebiliyor. Aslında her zaman şunu söylerim, mevcut yazılım sistemleri sizlere rapor verir, aksiyon almaz. Yani burada bu hata var ya da mevcut işlemleri söyler.
Bilgilendiriyor sadece.
Bilgilendirme yapar. Bizim AI modelimiz aksiyon alır.
Çok güzel.
Gelen siparişi planlamasından sürücüye iletilmesine ve raporlamasına, aracın takibine ve bildirim sistemine kadar A'dan Z'ye bir lojistik şirketinin tüm araç ve filosunu yönetir, takip eder, planlar ve operasyonu tamamlar. Yine bir projemizde CVAS isminde bir projemiz. CVAS'ta aslında bir şirketin tüm İK sorunlarını çözen bir modelimiz. CV'nin bulunmasından adayın eşleştirmesine, interaktif mülakat yapabilen çok az firmadan biriyiz. Adaylara interaktif mülakatı tamamlar, notlandırır, assessment'lar yapar, dil yeteneğini ölçer, adayın özlük dosyalarını toplar. Neredeyse işe alım sürecini tamamen CVAS üzerinden yapabiliyoruz. Yine Lobster Lead adında bir ürünümüz var. Yakında bence dünya duyacak. Bu da dijital dönemde dijital marketing süreçlerinin tamamını yapabilen bir platformumuz. SEO değerlerinden, SEO skorlarından içerik üretmek, görsel üretmek ve bunların sosyal medya ve web sitesinde paylaşma süreçlerinin tamamını otomatik olarak kendisi yapar. Bunlarda hiçbir insan gücüne ihtiyaç yoktur saydığım projelerde. Yine Call AI ismini verdiğimiz bir projemizde, o da yakında Türkiye duyacaktır, dünya duyacaktır. İlk AI ile call center hizmeti. Yani interaktif konuşabileceğiniz, IVR'lar gibi değil, interaktif konuşabileceğiniz bir call center hizmeti. Bahsettiğim ürünleri şu an Türkiye'de isim vermeyeyim ama Türkiye'nin ilk 100 şirketi neredeyse kullanıyor. İlk anlaşmamız onlarlaydı. Çok büyük şirketler bunlar. Onlarla tamamladıktan sonra B2B süreçlerini ürünlerimizi halka arz etmeyi de düşünüyoruz. Yani son kullanıcının karşısına çıkarmayı da düşünüyoruz.
Çok farklı sektörlerde çok büyük projeler. Bu gerçekten çok kolaylaştırıyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Son derece faydalı birçok, çünkü lojistik dediniz, insan kaynakları dediniz, çok farklı sektörlerde
Evet. Pazarlama. Evet, kesinlikle.
SEO, bunlar son derece önemli. Pazarlama için olmazsa olmaz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Dolayısıyla çok büyük katma değerli ürünler geliştirmişsiniz. Daha nicelerini diliyorum size.
Son olarak da Boss AI ismini verdiğimiz asistan AI'ımız var. Bu bahsettiğim tüm projelerde Boss AI'yi hediye ediyoruz. Boss AI sistemlere entegre olup bir yöneticinin sormak istediği soruyu, almak istediği, öğrenmek istediği veriyi sistemler üzerinden çekip saniyeler içerisinde ileten bir mobil uygulamamız. Bu da App Store ve Google Play'lerde önümüzdeki haftalarda çıkacaktır. Yani yöneticinin artık büyük yönetim kurulu toplantılarına bile ihtiyacı yok. Sistemden verileri anında çekip finansal durumlardan operasyon özetine kadar sizleri tanıyan kişiselleştirilmiş, ki şirketimizin en önemli özelliklerinden biri kişiselleştirilmiş ürünler yapmak.
Kesinlikle. Şahane.
Bizi dünyadan ayıran da budur. Herkes değil.
Standart değil, o firmaya özel olacak.
Kesinlikle.
Çünkü çok sayıda veri var, değil mi? O kadar çok veri mevcut ki bunlar veri analizi, güvenliği.
Kesinlikle. Hem veri güvenliği, kesinlikle. Yapay zekanın en büyük sorunlarından biri halüsinasyondur. O kadar bilgiye sahiptir ki odaklanmadığı sürece yanlış bilgiler de verebilir ki örneklerini görüyoruz.
Maalesef.
Ama bizim yaptığımız projeler kişiye özel olduğu için onlara fokuslanır. Onlara özel çalışır ve halüsinasyon olasılığını neredeyse ortadan kaldırır. Bu sebeple rakiplerimizden ciddi anlamda ayırıyoruz. Rakiplerimiz ortaya bir proje atarlar ve kullanıcılar bunu kullanırlar. Ama özelleştirmek mümkün değildir neredeyse. Ama bizim her ürünümüz özelleştirilebilmek üzerine tasarlanmıştır. Şu anda B2B'de dediğim gibi üst düzey holdinglerle çalışırken önümüzdeki dönemlerde de kişilerin özelleştirebileceği modüler hale getirip bunları da halka arz etmeyi düşünüyoruz.
Çok tebrikler. En kısa zamanda hayata geçirmenizi dilerim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Aslında şunu söyleyebilirim.
Bizi takip etmeye devam edebilirler. Projelerimizi orada göreceklerdir. Yaptığımız işin detaylarını da göreceklerdir. Özetle dediğim gibi takip etmeye devam edin.
Evet, altyazı olarak iletişim bilgileriniz var. Sizinle bağlantıya geçebilirler.
Çok teşekkür ederim.
Çeşitli projelerde yer alabilirler.
Çok teşekkür ederim.
Efendim, katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için biz çok teşekkür ediyoruz.
Biz de memnun olduk.
Daha nice başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Şeref verdiniz. Bugünkü konuğumuz Sirius AI Tech AŞ Co-Founder Levent Çuhadar idi. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.